Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Peygamberimizin kıssasından bahsediyorduk. Bugün Tebük Seferi ve Tevbe Suresi'nden bahsedeceğiz. Tevbe Suresi tamamen, yani tamamına yakınında münafıklardan bahseder. Ve Tebük Seferi vesilesiyle bu olaydan bahseder. Bu olay nedir? Hicri 9. yılda o kuzeydeki, yani Suriye, Ürdün bugünkü bölümünde yaşayan Hristiyan Araplar var, Gassaniler filan. Bunlar tabi Bizans'a gönül bağları olan insanlar, kısmen oraya bağlılar ve şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Kral Heraklius de Şam tarafında, işte Medine'nin kralı ölmüş, onlar öyle ifade ediyorlar. Bu fırsat bu fırsattır. Haydi bir ordu hazırlayalım, biz de sizi destekleyelim, oralara alalım diyor. Heraklius de tamam diyor, kabul ediyor ve bunu Peygamberimiz duyuyor, öğreniyor. Ve bu savaş vesilesiyle diyor ki, daha önce Peygamberimiz defalarca bütün gittiği seferleri gizlerken bu seferi açık söylüyor. Niye? Çünkü yol çok uzun. Bir diğeri mevsim yaz, aşırı sıcak, bizim buralara benzemez. Ve de hasat mevsimi, yani yılda bir olan hurmaların hasat etme mevsimidir. Burada sıcaklık, aşırı sıcaklık, yolun uzun olması ve hasat mevsiminin olması birçok şey beraberinde getiriyor. Neleri getiriyor? Münafıkları durumunu, iç yüzünü ortaya çıkarıyor. Müslümanlarda canıyla malıyla bir imkan da olsa hizmet edeceğim diyenlerle işte sıradan yaşayan, biraz gevşek davranan Müslümanları birbirinden ayırt ediyor. Tebük seferinde savaş oluyor mu? Hayır. Bir yıl önce Mute Savaşı olmuş. Burada 3 Müslüman komutan şehit olmuş, Cafer-i Tayyar olmak üzere. Bizanslılarla Müslümanlar ilk defa karşılaşmıştı. Ve burada Peygamberimiz gitti, 20 gün kaldı. Herhangi bir ordu karşısına gelmedi ve sonunda dönüp geldi. Ve bu 30 bin kişilik orduyla gitmişti. Derler ki bir kısım tarihçilerimiz, aslında Heraklius hiç ordu mordu hazırlamadı. O Hristiyan grupların gönlünü almak için tamam hazırlanıyoruz, geleceğiz dedi, onları savdu. Bir kısmına göre hazırladı. Fakat yolda Peygamberimizin 30 bin kişiyle geldiğini görünce hayretler içinde kaldı. Böyle bir orduyla bu kadar kalabalık, ki Arabistan nüfusuna göre, o bölgeye göre çok kalabalık bir orduyla geldiğini duyunca çok şaşırdı. Böyle imkan ve ihtimal vermiyordu. Çekindi. Bir diğeri Mute Savaşı'nda Müslümanların nasıl bir savaşçı olduklarını, daha önceki 20 yıl önceki Araplara asla benzemediklerini, aynı insanlar olmalarına rağmen ne kadar bir değişikliğe uğradıklarını gördü. Hani diyor ya Heraklius komutanlarına, ya onları kaybettiren, bizi kaybettiren, onları kazandıran ne var? Diyor ki onlar bizim kaçtığımız şeyi kovalıyor. Ne diyor? Ölümü. Onlar ölümü kovalıyor, biz ölümden kaçıyoruz. Bunun için zaferi onlar kazanıyor. Bu yüzden diyorlar adam döndü. Tabi bilmiyoruz kesin iç yüzünü. Asıl olan Peygamberimiz gitti, meydan okudu. 20 gün orada kaldı. Yani hani bir 3-5 saat geri dönmedi. Uzun bir yol. En az 20 gün yani bu da tarihçilere göre. Sonunda dönüp geldi. İşte Tövbe suresinin 38'den 106 hatta 110'a kadar mescidler de var. Yani tamamına yakınında 65-70 ayet bu olayı anlatıyor. Ve şöyle buyuruyor. Mümkünse özetleyeceğim, uzun çıkacak. Ey iman edenler, size ne oldu? Allah yolunda seferber olun denince bulunduğunuz yere yığılıp kaldınız. Yani size savaş, hadi bize savaş izni çıksın, yürüyelim gidelim derken savaş izni verilince veya haydi sefere çıkın, yani seferden kasıt savaşa çıkın denince böyle olduğunuz yere donup kaldınız. Yoksa ahiretten ve vazgeçip dünya hayatını mı razı oldunuz? Bilin ki dünya hayatının zevki ahiretin yanında pek azdır. Eğer topyekün seferber olmasaydınız, yani hepiniz bundan geri kalmış olsaydınız, Allah sizi azaba uğratır, sizin yerine başka bir topluluk getirirdi. Sefere çıkmamakla onun dinine yani İslam'a zerrece zarar veremezsiniz. Eğer siz peygambere yardımcı olmazsanız Allah vaktiyle yardımcı olduğu gibi yine yardımcı olur. Nasıl olur? Hani kafirler onu Mekke'de çıkardıklarında o iki kişiden biri mağarada demişti ki, yani hicrette ilk gelmişler, mağaraya sığınmışlardı. Kafirler onu öldürme kararı almıştı. Hazreti Ebu Bekir'le mağarada önlerine kadar geldiği zaman Hazreti Ebu Bekir titriyor. Bunun üzerine Peygamberimiz ne diyordu? Sakın üzülme. Allah bizimle beraberdir. Ayet öyle buyuruyor. Derken diyor biz onların üzerine sekine indirdik, huzur ve güven verdik. Görünmez ordularla destekledik. Kafirleri de davasında alçalttık. Yani nasıl o zaman koruduysak şimdi de koruruz. Siz olmasanız da koruruz. Olursanız da olmanız sizin hayrınıza. Yoksa Allah toptan helak eder. Allah muhafaza. Ey iman edenler! Gerek ağırlık ve gerekse hafif olarak Allah yolunda seferber olun. Mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Eğer davet edildikleri seferde bir ganimet olsaydı, yol orta mesafeli olsaydı mutlaka gelirlerdi. O münafıklardan kastediyor. Eğer seferde böyle bol ganimet elde etme imkanı, yolda böyle yakın bir yol olsaydı mutlaka onlar gelirlerdi. Oysa ki yol zorlu ve pek uzundu.
Bununla beraber eğer gücümüz yetseydi mutlaka sizinle beraber gelirdik diye yemin ederler o münafıklar. Yol uzun ve zorlu olduğu için bir de yemin ederler. Eğer bizim gücümüz yetseydi mutlaka sizinle gelir beraberdik diye yemin ederler. Yine Peygamberimize ilginçtir. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Hay Allah seni affedesice. Niçin doğru söyleyenler iyi belli olana, yalancıların yalanı ortaya çıkana kadar beklemedin, izin verdin o münafıklar için. Peygamberimiz onlar yalan söylüyor. Onların sefere katılmamasına, beyanatlarına, o yalanlarına inanmasa da mazeretlerini kabul ediyor, izin veriyor. Allah Teala diyor ki, hay Allah seni affedesice. Niçin doğru yanlıştan yalanları ortaya çıkmadan onlara hemen izin verdin diyor ve Peygamberimiz hemen izin vermemesi gerektiği diye uyarıyor. Bakınız, Allah'ın en sevgili kullarına Allah-u Teala anında uyarı veriyor. Allah'a ve ahiret gününe inananlar mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad ederler. Bu hususta senden izin istemezler. Sefere katılmamak isteyenler ise Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlardır. Eğer sefere çıkmak isteseler de mutlaka bir hazırlık yaparlardı. Ama Allah onlara davranışlarını hoş görmedi. Onlara oturun oturduğunuz yerde dedi. Eğer onlar sizinle beraber sefere çıkmış olsalardı fitne fesat çıkarırlardı. Dalavere çevirirlerdi. Sizi sıkıntıya sokarlardı. İçlerinde kulak verecekler, bu işlere kulak verecekler vardı. Gerçekten daha önce de böyle seferlerde fitne fesatlar çıkarmışlardı diyerek işler çevirmişler diyerek bu örnekleri hatırlatıyor. Asıl kendileri asıl fitnecilerdir. Onlar demişlerdi ki Peygamberimize, ya Muhammed bizi sefere çıkar işte fitneye fesata sebep olma. Biz işte ne yaparız, kendimize sahip olamayız. Rum kadınlarına gideriz, işte şöyle deriz böyle deriz. Diyor ki asıl fitne fesat kendinizsiniz. Sonra bir iyilik dokunursa, sana bir iyilik dokununca üzülürler. Sana bir musibet gelince sevinirler ve keyif alırlar. Neyse ki biz diyor tedbirimizi almıştık derler. Yani senin başına bir felaket, savaşta yaralanma falan oldu ya, o zaman derler ki ya işte bak iyi biz tedbirimizi almıştık diye keyiflenirler. De ki Allah sizin hakkınızda takdir ettiği şey yazmışsa ancak hoşunuza gider, başınıza gelir. Bir şey takdir ettiyse kaçsanız da kaçmasanız da başınıza gelir. Yani savaşa gitmeyen ölmeyecek mi zannediyorsunuz? Olduğu yerde olan kurtulur mu zannediyorsunuz? Allah'a dayanıp güvenin. Onlara de ki bizim hakkımızda gözlediğiniz İki güzel şeyden, yani zafer veya şehitlikten başka bir şey midir? Yani bizim için şehitlik de güzeldir, zaferle dönmek de güzeldir. Bizse Allah'ın kendi tarafından veya bizim elimizde vereceği azabı bekliyoruz. Siz de bekleyin. De ki siz ister gönül rızasıyla verin, ister gönülsüz infak edin. Verdikleriniz kabul edilmeyecektir. Allah-u Teala münafıkların gönüllü ya da gönülsüz olarak o ordunun toplanmasının büyük bir yardım kampanyası var. Bu kampanyaya katılanların o yardımdan Allah diyor yani sevap olarak vermeyecek. Çünkü bunlar inansızlar. Bunlar doğruluktan sapmış kişiler. Allah'a ve Resulüne karşı, çünkü onlar inkarcıdırlar. Namaz kılarken de üşene üşene kılarlar. İstemeye istemeye o yardımları verirler. Yani inanmadan verirler. Onlar mallarının ve evlatlarının çokluğuna, zenginliğine sen imrenirsin. Sakın diyor onlara böyle inanma. Allah onları kafir olarak ölmesini dilemiştir. O münafıklar yanında Allah'a yemin ederek sizden olduklarını söylerler. O münafıklar sizinleyken müminlerden olduklarını, yardım edeceklerini sizdeniz diye ne yaparlar? Yemin ederler ama asla sizden değillerler. Onlar kafirlerdendir. Ve o geçmişteki kafirlerin başlarına gelenlerinden dolayı ne yaparlar? Ötleri kopar. Yani nasıl Mekkelileri, müşrikleri zaferle Müslümanlar yenip perişan etmişti. İşte onlar sizin de kendi başlarına böyle bir şey geleceğinden korkarlar. Ötleri patlar ve sığınacak yer ararlar. Bir mağara, bir yer olsa da girsek derler buyuruyor. Onlardan bazıları senin zekat ve sadaka dağıtmana dil uzatırlar. Ama kendilerine verirsen pek sevinirler. Onlardan bazıları peygamberi incitmek için o herkese inanan saf biridir derler. Evet de ki Allah-u Teala diyor ki peygamberimize, o böyle diyenlere de ki evet öyledir ama hakkınızda iyi şeyler söyleyenlere kulak verin. O Allah'a inanır, müminlere güvenir. İman edenler için bir rahmettir o. Evet, o inananlara, müminlere güvenir, onlara inanır. Bu bir rahmettir. Allah'ın Resulü'nü incitenlere ise diyor Allah-u Teala acı bir azap vardır diyerek Peygamberimizle onu ve bu vesileyle onları uyarıyor. Ve onlar diyor ne yapar? Onların yeri ebedi cehennemdir. Sebebini Allah'a ve Resulüne düşmanlıkları sebebiyledir ve büyük bir zillet ve rezillik onları beklemektedir. Münafıkların kalplerine gizledikleri küfür, yani küfür dediğimiz inkar etme, sövme anlamında değil. Yüzlerine vurulacak bir surenin inmesinden çok korkarlar.
Daha önce de çünkü hep inkar etmişlerdi. Allah onların bu gizli işlerini hepsini ortaya çıkarmıştı. Bundan dolayı bir yandan korkarlar, bir yandan da alay ederler. Ne yaparlar? Eğlenin bakalım diyor Allah da. Allah sizin çekeceğiniz bir şeyi meydana çıkaracaktır. O çekiştirmeyi, o dedikoduyu mutlaka ortaya çıkaracaktır. Alay konusunda onlara soracak olursan biz ciddi bir mesele konuşuyorduk, aramızda şakalaşıyorduk diye söylerler. Ama ne yapar? Daima aleyhte konuşurlar, alay ederler. Ey münafıklar, hiç boşuna özür dilemeyin. Gerçek şu ki iman ettiğinizi söyledikten sonra içinizdekini açığa vurdunuz. Yani inandığımı söylediğiniz halde inkarcılığınız, inanmamışlığınızı ne yaptınız? Ortaya çıkardınız. Şimdi bazılarının tövbeleriyle veya alay ettikleri sebebiyle affetsek de bir kısmınızı ne yapacağız? Günahları sebebiyle cezalandıracağız ve cevabı cehenneme göndereceğiz buyuruyor. Yani hatasını anlayıp imana dönenleri Allah affedeceğini ama hala direnenleri ise affetmeyeceğini, kafir olarak cehenneme gideceklerini söylüyor. Münafık erkek kadınların dostlarının münafık erkekleri olduğunu belirtiyor. Yani onlara da kanmayın, onlar erkekleri neyse kadınları da aynıdır buyuruyor. Ey münafıklar, sizin durumunuz sizden öncekilerin durumu gibidir diyor. Yani geçmişteki ümmetler sizlerden daha kalabalıktı, daha güçlüydü, daha nüfuzluydu. Hangileri mesela? Ad, Semud, İbrahim kavmi, Medyen halkı ve şehirlerine biz ne yaptık? Hepsinin haberi gelmedi mi? Onları yerle bir ettik. Sizleri de ne yaparız diyor? Yok edeceğiz. Yok ederiz. Müminlere de ne diyor? Müminler, mümin erkekler, mümin erkekleri, mümin kadınlar, mümin kadınlar birbirlerinin dostudurlar, yardımcısıdırlar. İyiliği emreder, kötülükten nehyederler, namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Bundan dolayı da onları adn cennetlerine konacaktır. Onlar ise ne yaparlar? Tersini yaparlar. İyilikten men eder, kötülüğü yaymaya çalışırlar. Ve onlar Allah'a yemin ederek olumsuz bir şey söylemediklerini ileri sürerler. Halbuki onlar küfür sözünü söylediler. Yani küfür, inkar sözünü söylediler. İslam'a girdikten sonra inkar ettiler. Ne yaptılar? Ve ona cinayete yeltendiler diyor. Peygamberimiz cinayet planladılar daha önceki seferlerde ve bunları hep inkar ettiler ama Allah ne yaptı? Hepsininkini ortaya çıkardı. Onları rezil rüsva etti. Ve onlar daima Müslümanlara kin duyarlar. Sebebi ne? Müminler Allah'ın lütfuyla Allah'ın onları, müminleri zenginleştirmesidir. Onlar eğer Allah lütfundan bize verirse biz de siz orduya yardım edeceğiz, veririz derler. Ama Allah diyor onlara verdiği zaman, zenginleştirdiği zaman cimrilik ederler, vermezler. Müminlerden zekat ve bunun dışında gönülden koparak bağışta bulunmalarını, çalışarak elde ettiğini, bağışta bulunanları Dillerine dolayıp alay ederler. İşte bazı Müslümanlar öyle ki akşama kadar çalışıyor. Ne diyelim bugün tabirle 5 kilo hurma alıyor. Ya yarısını orduya bağışlıyor, yarısını evine rızkını olarak götürüyor. Yani bu kadar cüz'i şeyler. Ne diyelim 100 lira kazanıyor günlük, 50 lirasını oraya veriyor, 50 lirasını evine harcıyor. İşte böyle bunlara bakıp da ya bunlarınki de hayır mıdır, bunlar necidir diye bunlara alaya alıyorlar diyor ayet. Ve Allah-u Teala onların bu yanlışını, bu rezilliklerini ortaya koyuyor. Diyor ki sen ister onları affet, ister affetme, biz onları affetmeyeceğiz diyor. Niye? Allah'a ve Resulüne karşı geldikleri için. Savaşa katılmayıp Allah ve Resulünden ayrılanlar, geride kalanlar oturup kaldı ve çok sevindiler. Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad etmekten hoşlanmadılar. Bu sıcakta bu sefere nasıl çıkılır dediler. De ki cehennem daha sıcaktır. Buna dayanabilecek misiniz? Eğer Allah seni bu seferden, yani Tebük'ten döndürürse ve başka seferlere giderse, bundan sonra onlara diyeceksin ki siz benimle asla bir sefere gelmeyeceksiniz ve benimle savaşmayacaksınız. Dolayısıyla ganimet de alamayacaksınız. Oturun oturduğunuz yerde de buyuruyor Allah-u Teala. Yani artık bunlar hani bir kolay savaş olsa da bol bir ganimetle geleceğiz diyeceklerdir. Ve bunların diyor hiçbirisinin cenaze namazlarını kılma. Onların ne malları ne evlatları ne nüfusları onlara asla fayda vermez buyuruyor. Ve onların diyor özürlerini dinleme. Onlar otursunlar kalsınlar. Müslümanlardan ise diyor sefere katılamayanlar, mazereti olanlar, bineği olmayanlar ki Peygamberimize gelip ne diyor? Sana binek var mı diye sorduklarında ben size bunu bulamıyorum, temin edemiyorum dediğinde ne yaparlar? Gözyaşı döke döke o müminler giderler. Sefere katılamayacağız. Böyle bir şeyden bizler mahrum kalacağız diye çok üzgün bir şekilde dönerler diyor. İşte onlara sorumluluk yoktur. Özrü olanlara sorumluluk yoktur diyor. Özetleyelim. Ve bunlar için mallarıyla, canlarıyla cihad edenler, çok istedikleri halde gidemeyenler, gitme imkanı bulamayanlara ne yapar? Allah-u Teala ebedi cenneti hazırladığını bildiriyor. Bedevilerden diyor sana özür beyan edenler olur ve o bedeviler diyor bu muhalefette şiddetle o münafıklardan daha şiddetlidirler. Bazıları ise çok az onlar iman ederler, sana katılırlar, Allah ve Resulünün rızasını isterler. Ama büyük çoğunluğu ne yaparlar? Sana karşı çıkarlar, ganimet peşinde koşarlar. Yol uzun, zorluğu, ölüm tehlikesi fazlaysa mazeret uydururlar buyuruyor.
Ve İslam'da birinci derece olan sabıkun evvelûn olanlar, yani ensar, muhacir ve daha onlara tabi olanlar Allah rızasını kazanmış, Allah'tan razıdır, Allah da onlardan razıdır. Onları diyor içinde ebedi kalacakları cennete koyacağız diyor. Bu münafıklar için ne diyor? Onlar daima o bedevilerde ve o münafıklar da çok nifak da bu fitne fesat içinde çok mahir, beceriklidirler, sinsidirler. Dikkatli olun diye uyarıyor. Bazıları diyor günahlarını itiraf ederler. Eğer onlar tövbe ederse Allah kabul edecektir buyuruyor. Bu sefere, savaşa katılamayan üç mümin var, Müslüman var. Onların katılamayanları daha sonra Allah Teala önce hüküm bekleyin diyor. Daha sonra onlar tövbe ediyorlar. Allah Teala tövbelerini kabul ediyor. Bunlar da Kâb bin Malik'in hadis kitaplarında uzunca bir şekilde başından geçen işte 50 gün insanlar dışlanmış olarak hiçbir mazereti olmadığı halde savaşa katılmadığından samimane bahseder güzel bir örnektir. Uzamasın diye bahsetmiyorum. Ve münafıkların bir yaptığı da bu şudur. Mescid-i Dırar denen bir şey var. Dırar datla yazıldığı için zarar da okulabilir. Ebu Amir adlı bunların Yahudi bu münafık grubundan biri Hristiyan olarak Suriye tarafına gidiyor ve bunlara sürekli İslam'a düşman oluyor. Gelip diyor ki siz bana yardım edin, bir tane mescit açın, depo konuşalım, görüşelim, plan proje kuralım, silah depolayalım. Ben oradaki valiyle görüştüm, Medine'ye bir gün saldıracağız, yerle bir edeceğiz diyor. Onlar bunu yapıyorlar ve Peygamberimize gelip diyorlar ki ya Resulallah işte hastalar, yaşlılar yatsıya sabah namazına gelemiyor Kuba tarafında. Sen buraya bir namaz kılsan da burada ibadet etsek. Yani bir anlamda sen buranın açılışını yapsın resmi olarak demek istiyor. Bunun üzerine Peygamberimiz diyor ki bak şimdi sefer hazırlıkları var, buna bakamam. Namaz şeyden sonra sefer dönüşünde bakayım diyor. Ve sefer dönüşünde Allah-u Teala şöyle veriyor. Tövbe suresinin 107 ile 110. ayetler arasında diyor ki sana savaştan önce bu mescidi açılışını isteyenlere sakın mescide girme, namaz kılma, yani oranın açılışını yapma. Bu fitne, fesat, zarar mescididir. Sen takva üzere yapılmış olan o Mescid-i Nebevi'de namazı kıl diyor. Burayı ne yapıyorlar? İki Müslüman gönderiyor. Onları oraya yakılıyor ve onlar bakıyorlar ki bu yakıldığını görünce kendi yaptıkları melanetin, yanlışın ne olduğunun farkına varıyorlar. Yani sırlarının faş olduğunu, gizli gizli konuşmalarının boşa gittiğini, yine rezil rüsva olduklarını biliyor. Ama adamlarda yüz yok. Yine böyle sırıtarak gelip hi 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 yapıp gidiyorlar.
Ve fitne fesat çevirmekten vazgeçmiyorlar. Ne zamana kadar? Ta ki elebaşlar, halis münafıklar ölüp, yani inanç bazında düşmanlıkta baş olanlar ölüp de bu arada kalanlar hariç. Zamanla bunlar da İslam güçlendikçe silinip gidiyorlar. Hoşçakalın sevgili dinleyicilerim. Daha sonra devam edeceğiz.